T F otuz beş bin motoruyla ilgili merak edilen pek çok detay bugüne kadar genelde yüzeysel kaldı. Oysa bu motorun arkasında, Türkiye'nin havacılık alanındaki en karmaşık mühendislik süreçlerinin yer aldığı büyük bir hikaye var. Bu nedenle KAAN'ın kalbi sayılan T F otuz beş bini beş bölümlük özel bir seriyle en açık ve anlaşılır şekilde ele alıyoruz. Bu video, serimizin ilk adımı olarak T F otuz beş binin arka planda kalan teknik dünyasını sade ve anlaşılır biçimde ortaya koyuyor. Devam eden bölümlerde ise malzeme teknolojilerinden test altyapısına, motorun gelişim yolculuğunu oluşturan tüm kritik aşamaları sırayla ele alacağız.
Yeni bir savunma planı ile birlikteyiz. Yerli teknoloji projelerini daha fazla kişiye ulaştırmak için desteğiniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparak bize destek verebilirsiniz. Türkiye'nin T F otuz beş bin motorunda karşılaştığı temel mühendislik zorluklarını aşma süreci, çoğu kişinin tahmin ettiğinden çok daha karmaşık bir arka plana dayanıyor. Bu sürecin en kritik adımlarından biri yüksek sıcaklıkta çalışan metal alaşımlarının geliştirilmesiydi. Bu konuda tek bir kurum değil, TÜBİTAK M A M, T E I, T R Motor ve çeşitli özel tedarikçiler aynı ekosistem içinde çalışarak nikel bazlı süper alaşımlar, toz metalürjisi teknikleri ve seramik kaplama teknolojileri üzerinde önemli ilerlemeler kaydetti. Motor kanatçıklarının içi boş ve kanallı yapıda üretilmesini sağlayan hassas döküm yöntemleri, yüksek sıcaklık bölgelerinde yüzeyin dayanıklılığını artıran termal bariyer kaplamaları ve toz metalürjisiyle kontrollü dane yapısı oluşturma çalışmaları, Türkiye'nin bin dereceyi aşan sıcaklıklarda kararlı çalışan parçalar üretmesine imkan sağladı. Dünya standartlarında motor üreten ülkelerde olduğu gibi, alaşım yapısı, termal kaplama ve soğutma kanalları üçlüsünün birlikte optimize edilmesi bu başarının temelini oluşturuyor. Bir diğer zorluk süpersonik hızlarda oluşan basınç ve şok dalgası problemleridir. Hız yükseldikçe hava girişinde oluşan şok yapıları kompresörde dengesiz yüklere yol açabiliyor. Türkiye bu sorunu çözmek için dijital ikiz teknolojilerinden yararlanıyor. KAAN'ın hava alığı ile T F otuz beş binin kompresör mimarisi yüksek çözünürlüklü akışkan dinamiği modelleriyle eşleştirildi. Böylece motor henüz üretilmeden önce farklı hız ve irtifalarda hava girişindeki şok davranışları hesaplandı ve optimize edildi. Bunun yanında yüksek basınçlı hava besleme test merkezlerinde kompresörün farklı basınç ve sıcaklık rejimlerindeki performansı gerçek sensörlerle ölçülüyor. H B M tipi hassas sensörlerle yük, basınç ve sıcaklık değerleri kayıt altına alınıyor. Dijital simülasyon ve fiziksel test altyapısının birlikte kullanılmasıyla, süpersonik akışın kompresör üzerinde oluşturabileceği dengesizlikler kontrol altına alınabiliyor. Kompresör ve türbin arasındaki güç dengesi ise motorun en kritik mühendislik konularından biri olarak öne çıkıyor. Türkiye, rotor dinamiği laboratuvarlarında mil eğilmesi, rezonans noktaları, titreşim davranışları ve ısıl genleşme gibi parametreleri detaylı şekilde analiz ederek bu dengeyi sağlamak için önemli veriler topluyor.
Bunun devamında yakma odası testleri yapılacak. Bu testlerde alev kararlılığı, sıcaklık dağılımı ve türbin giriş sıcaklığı gibi faktörler ölçülerek türbin kademeleri optimize ediliyor. Son aşamada tam ölçekli motor test tesisleri devreye girecek. Bu tesislerde motorun spool hızından sıcaklık eğrilerine, ani güç değişimi tepkisinden yakıt akışına kadar birçok parametre gerçek bir motor üzerinde deneniyor. Böyle bir test altyapısı, dünyada yalnızca ileri seviyedeki havacılık ülkelerinde bulunuyor. Tüm bu çalışmalar bir araya geldiğinde Türkiye'nin geliştirdiği çözümler soyut ifadelerden çok somut mühendislik adımlarına dayanıyor. Malzeme bilimi, dijital ikiz simülasyonları, hassas sensör altyapısı, rotor dinamiği, tekil yanma testleri ve tam ölçekli motor test merkezleri gibi yüksek teknolojili unsurlar, T F otuz beş binin neden gerçekçi ve ilerleyebilen bir proje olduğunu açıklıyor. Bu nedenle motorun geliştirilme süreci yalnızca tasarıma değil, bu tasarımı doğrulayacak güçlü bir test ekosistemine dayandığı için daha inandırıcı ve güven veren bir teknik başarı olarak öne çıkıyor.